Yalıtımda bor teknolojisiyle tanışın. Selüloz yünü ile bor mineralinin bileşiminden doğan Maxibor, dört farklı yalıtımı tek başına sağlaması, kalitesi ve maksimum performansı ile çağımızın en çok tercih edilen yalıtım teknolojisi oldu. Alev almayan özel formülü sayesinde yüksek güvenlik sağlar. yüzde yüz nem kontrolü ile terlemeyi önleyerek küf ve rutubetin önüne geçer. Sıcak ve soğuğu yüzde yetmişe kadar keserek dört mevsim konfor sunar. Dışarıdan gelen gürültüleri altmış beş desibel seviyesinde engeller, huzurlu bir yaşam alanı oluşturur. Türkiye geneli hizmetimiz sayesinde birçok şehirde yüzlerce mutlu müşterimiz Maxibor yalıtım ile konforun tadını çıkarıyor. İzmir, İstanbul, Trabzon, Kocaeli, Bingöl, Muğla, Aydın, Ağrı, Erzurum ve daha birçok şehrimizde profesyonel ekibimizle hizmet veriyoruz. Karar vermeden önce ücretsiz bilgi hattımızı arayın. Sorularınızı doğrudan profesyonel ekibimiz ile yanıtlayalım. Maxibor, maksimum kalite, maksimum yalıtım, maksimum performans.